Hazır.
Yok.
Evet arkadaşlar, bugün videomuza hoş geldiniz.
Hadi başlayalım. <laughs> Yan var mı?
Yok. Ben kimse görmüyorum.
Gidelim mi?
Ben yeleği alacağım. Kask burada 3 level.
Tamam.
Kaskı ben alayım.
Kapı sen kask almış mıydın?
Gidelim.
Gidelim gidelim yavaştan. Adam gelmedi ya şansımıza.
Bol killi maç. Video başlığı belli oldu. Bait.
Oyun sonu 5 kill toplam.
Az kalsın ölüyordum.
Bana da öyle geliyor. Adam kalmadı ki. 23 kişi. Burayı yoklamışlar.
Harbi lan hiç adam kalmadı. Bu niye böyle oldu?
Lootlamışlar mı?
En kötü oradan 3-4 kill'le çıkmamız lazımdı. Neyse biraz gidelim bakalım.
Allah Allah. Millet yattı uyudu mu ama?
Kapı uzak mısın bize?
100 metre.
Tamam. Git bakalım mı git?
Mahmut kanka bot falan bulursan bırak ben öldüreyim, video çekiyorum ya. <laughs>
Bunları da şey yap biliyor musun? Silme. <laughs> Tamamen rezil olalım.
He. <laughs> Bak işte ya. Oğlum ne dedim ben sana az önce?
Mahocu. Esiyorsun yine deli deli.
Kanka bu adamın yeri hiç müsait değil.
Ya bırak.
Aa bir çok güzel.
Bot mu ben kaçar.
Ben salacağım.
Aha gördüm.
Marked a location.
Adam karşıda sarı. Heh, aynen tam orada.
Gördüm gördüm onu ben de gördüm. Oo bak orada bayağı kalabalık.
Ha, ona bir yukarıdan bakabilir miyiz acaba?
Ayak izi.
Yani arkada.
Aha kapat. Arkaya döndüm ben.
Tamam. Ben orayı keseceğim.
Apo vurdu herhalde onu ya.
Orası çok.
Vurdun mu Apo onu? Ben oradaki adam bayılttım ha Mahmut.
Kim o bot?
Vay orospu ya.
Hadi ya ben bir tane tutturamadım adama.
Ben bir tane vurdum ya.
Gördüm gördüm sonra yaptım. Bir tane daha arkadaş şey yukarıda adam. Havada yedi bir tane.
Geliyorum.
Adamı ben vurdum o bir.
P90 mı ne?
Bir tane şey hadi yedi. Oradaki. Onu başlayalım ya.
Göstermiyor.
Bir işaret sallamanız yok mu?
İşaret. Mahmut
Şey var ya.
Enemies
sallasana işaret.
Ben bak durumda.
ahead!
Durma duvar dibi.
Duvar dibinde gelen arka sıra.
Hadi falan yedi o da. Onun yelek falan bitik. Ama elinde Uzi var işte. Böyle bir sıkıntı var.
Bir şey yapamaz, bir şey yapamaz.
Yakında, yakında bir olmaz. Arkanda
Ben buradan zoom tutuyorum.
Eve mi girdi lan o?
adam
Nereden sıktı lan? Arkamızda, arkamızda Mahmut.
var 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 var. Tamam.
Yedi iki tane.
Hadi dayı. Hadi bak geldi Uzi geldi. Uzi şeyde evde. Kenan tam karşıdaki evde Kenan.
Tamam.
Ben cover'dan Apo bana gelebilecek misin? Çok pis arada kaldık ya.
Ben üst kata çıktım.
Sağdaki atarsa atlar soldaki.
Ay kötü yere çıkmışım lan.
İşte.
Dur dur.
Dur dur burada tutma, burada tutma. Gel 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 gel. Solda adam vardı. Sağda tut. Kenan sen bizi koruya dur. Gel.
Adamı gördüm.
Tut beni gel.
Marked a location.
Adam karşıda bir şey olur mu?
Tamam soldaki öldü, soldaki öldü, soldaki öldü.
Hayır hayır. Tamam tamam.
Bu evde mi lan Mahmut?
Geldi adam geldi. Bize geldi.
Ah be kafa yedi, kafa yedi. Bir tane kafa yedi.
Anam Uzi ile beni iki mermiyle serdi lan yere. Ne oldu ben anlamadım ki. Ben de dışarıda buldunuz ya, helal olsun.
<laughs> Mahmut, Mahmut kapıyı aç Mahmut.
Gel ah. Aha tamam.
Helal.
Aldım onu. Aldım onu. Gel Apo.
Geliyorum. Yalnız oradan arkadan sıkan var ha.
Biri koşuyor, biri koşuyor.
Kapının önünde bekleme. Kapının önünde bekleme.
Aa Mahmut, Mahmut bot bot. Helal. Botçu Mahmut ya. Bot kaçırır mı Mahmut ya?
Kaç kaç kaç. <laughs> Ya Uzi'ci çok yordu bizi ya.
Beni iki mermiyle serdi. Ben onu anlamadım.
Ya Uzi yakında.
Ben HS attım ha.
Sen şey yap. Can doldur.
Aa biri geliyor Mahmut, aynı yerden bot geliyor. Biri daha geliyor.
Soldan adam geldi. Apo soldan adam geldi.
Bak hocam yine çalıyorsun.
Lan Mahmut ne
Yorumdasın.
Ben bot değil.
adamsın ya.
Ben midden gelince bot değil sandım. İçeriden gelince.
Tabi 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 tabi.
Ya Uzi'ci vallahi bizi başlıyordu ya.
Vallahi iyi eşledi bizi ha.
Uzici bizi perişan etti.
Helal olsun adama.
Perişan.
Vallahi helal olsun.
Yalnız alan hala çok geniş ve son 4 kişi.
Ana harbiden.
La 3 seviye. Ha aynen. 3 kişi son 3. 4 değil.
Bu binaya çökek mi yoksa?
Marked a location.
Ben can basıyorum.
Bu büyük bina yani. Aynen olabilir. Bakın bir alan ne durumda. Aa alan büyük.
Bana neyse tamam ben
Yok. Daralmasını beklesek daha iyi olur aslında, biliyor musun?
Çatıdan bir bakalım bir sağa sola. Adam görürsek basarız.
Kapıyı kim örttü?
Ben öptüm.
Tamam. Drop düşüyor. Drop'a yönelen olur mu? Olmaz. Son 3 kişi zaten.
Anlıyorum.
Ama drop kesmeye yönelen olur.
I got supplies.
Ne oluyor ya? Heh.
Sen neredesin?
Bana bir
Tamam.
silah lazım ya.
Adam mı lan o? Değilmiş lan, arabaymış.
Nasıl? Tamam. 12.
Oğlum bu hep kutu ha. Katliam oldu burada.
Ha?
Katliam oldu, katliam.
Bu aynen böyle çok, çok sert döndü burada.
Şu vurduğum adamda ne vardı ya?
Hani ya şurada nerede ya?
Bu ne oğlum, merkezde Uzi var.
Adamı gördüm ben şurada.
Enemies ahead.
Nereye işaretledim ben?
Hadi ya. Ulan var ya. Bir saniyede kafa gitti. Tamam bitti o.
Oo.
Son adam.
Kesin bottur ha sonuncu da.
Büyük ihtimalle alana gidecek o.
Ben ult yapıyorum anasını. Alan bitti. Alana mı gidiyor? Ha.
Taciz atışı yapayım mı?
Ateş yapabilir miyim?
Şöyle sıkak da çıksın ortaya.
Bir de bomba çektim.
O hiç çıkmıyor. Alan ne durumda? Alan ne durumda? Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Nereye?
Alana gidecek.
He, ben gidiyorum.
Bot.
Ben alanın tam ortasındayım.
Son kalan bot. Bak şimdi gidecek. Alan daralsın. Ben göremiyorum adamı. Gel bakayım.
Buraya çıkabilsem var ya.
Yok, şu tepeye de çıkıyor.
Ah be, çıkamıyorum. Birimizden birine sıksa adamı indireceğiz de. Kesin bizi görüyordur ha.
Yok ben bayağı bak ben durduğum yere baksana, ben bayağı açıkta duruyorum beni bitirsin diye.
Ben ortalık yerde geziyorum vallahi.
Ben haritanın en yüksek yerinde bekliyorum adamı.
Ben de tepeye çıkacağım şimdi.
Aha. Öldürdüm. Hoppala. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı.
Ama MVP yine Mahmut olmuş.
Maksimum 5 leş olur diyor. 7 leş almış.
İkisi bende.
Ya adam gelmedi ki işaretlediğimiz yere.
Kanalı takip edip beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın.